Diyeceğiz. Konuğumuz medikal estetik uzmanı Dr.Nüket Eroğlu. Hoş geldiniz Sayın Eroğlu.
Merhaba Ceyda Hanım.
Bugün tabii hem cilt lekelerinden hem bölgesel zayıflamadan konuşacağız. Cilt lekeleriyle başlayalım dilerseniz. Sizin uyguladığınız yöntemler hangi cilt lekelerini ele alıyor? İlk önce onları bir tanımlayalım. Sonra da yöntemlere geçelim.
Cilt lekeleri, ben en sık cilt lekeleri üzerinde çalışıyorum. Daha çok güneş lekeleri, yaşlılık lekeleri ve akne izleri. Hani çalıştığım alanlar. Özellikle yaşlılık lekeleri çok sık görülen lekeler. Bir yaştan sonra onlar güneş lekeleriyle falan karışıyor ve enteresan yüzler karşımıza çıkıyor. Böyle zebra derisi gibi. Hani artık güneş değen yerler, özellikle elmacık kemikleri üstü, burun üstü falan siyahlaşmış.
Aa, evet.
Alnın en çıkıntılı yeri siyahlaşmış, gerisi böyle benek benek açılmış falan. O tarz lekeleri tek seansta yok edebiliyoruz biz.
Tek seansta.
Tek seansta yok edebiliyoruz.
Çok güzel.
Fraksiyonel karbondioksit lazer dediğimiz bir yöntem uyguluyoruz. Bu yöntemi ilk uygulayanlardanız. İlk bizim kliniğimizde uygulandı ve hatta dünyada ilk uygulayanlardanız. Beraber gidiyoruz. İtalya ile beraber gidiyoruz. Aletin her yenilenmesinde bizden fikir alınıyor. Alet çok özel bir alet. Neden üzerinde duruyorum? Çünkü hani her çeşit araba var biliyorsunuz. Ferrari de var, mazotla giden bir kamyonet de var.
Aynen.
Hani elinizdeki aletin ne olduğu çok önemli. Elinizdeki aletin ne olduğu çok önemli. Ben alete de çok güveniyorum. Kendi deneyimimize de çok güveniyorum. En tecrübeli klinik olduğumuzu düşünüyorum bu konuda.
Şakaya gelecek konular değil bunlar.
Hayır.
İşin ehli isimlerin, ellerin yapması tabii ki çok önemli. Devam edeceğiz. Hemen hatırlatalım. Sağlık@tgrthaber.com.tr adresine sayın seyirciler hem cilt lekeleriyle ilgili hem bölgesel zayıflama ile ilgili sorularınızı iletebilirsiniz. Hemen burada cevaplarız. Fraksiyonel karbondioksit lazerden söz ediyoruz.
Evet.
Nasıl çalışıyor bu lazer?
Fraksiyonel karbondioksit lazer çok özel bir lazer. Çünkü soyma lazeri değil. Hani cildi soymak üzere tasarlanmış bir lazer değil. Bunu cilt ameliyatı gibi düşünebilirsiniz. Özellikle dediğim gibi iki grupta çok etkin. Bir tanesi güneş lekeleri, yaşlık lekeleri, diğeri de akne izleri. Akne izlerini hani tek seansta olmasa bile birkaç seansta daha basamaklı, güneş lekelerinden daha derindir çünkü akne izleri daha yorar bizi.
Evet.
Tamamen geçirebiliyor. Etkisi kesinlikle kalıcı. Hiçbir yan etkisi yok. Bu kadar özel bir alet. Nedir? Cilt ameliyatı gibi düşünün. Cildin yapısını tamamen değiştirir.
Tamamen yeniliyor.
Evet, amacı soyma değildir. Cilt yapısını değiştirir.
Soymaması da bir yandan iyi aslında. Tercih edilmesinin sebeplerinden biri de zannediyorum bu, değil mi?
Önce cilt oluşur. Önce cilt oluşur. Önce yeni bir cilt yapar. Yeni foliküller yapar. Pırıl pırıl bir cilt tabanda oluştuktan sonra üstteki cilt birkaç gün sonra soyulur. Sizi sosyal yaşamdan çok da fazla koparmaz, sizi üzmez. Ama pırıl pırıl bir cilt yapar size ve bu tamamen kalıcıdır. Hani riske girmiş olmazsınız. Bunun artı germe etkisi vardır. Cildiniz %70 oranında gerilir.
Hani bunu yapar yapmaz hissedersiniz.
Hı hı.
Hemen cilt direkt geriliyor ve lekeler geçiyor. Ve bir ayın sonunda biz cildi böyle hani nur inmiş derler ya, öyle görüyoruz.
O şekilde.
Pırıl pırıl görüyoruz, evet.
Bir ayda kaç seans uygulanabiliyor? Kişiden kişiye değişiyor mu bu?
Hayır hayır, bu ameliyat gibi düşün. Ya o kadar ciddi bir tedavi. Belki sezonda bir seans uygulanıyor.
Ha, bir kereden sonra o bir ay içinde iyiliklerini görüyoruz bunu.
Tabii tabii tabii. Evet, bir ay sonunda net olarak görüyorsunuz.
Hı hı.
%70 etkisini yapar yapmaz görüyorsunuz. Ama bir ayın sonunda direkt tüm etkisini hani soyuluyor, açılıyor, foliküller sıklaşıyor, kırışıklıklar gidiyor, lekeler siliniyor, akne izleri tamamen gidiyor.
Hı hı.
Bir ayın sonunda tamamen duru, pırıl pırıl nefis bir cilt ortaya çıkıyor.
O yeni cilt oluşurken soyuluyor, yeni oluşuyor dediniz ya, hani ne zaman, hangi gün başlıyor soyulmaya ve kabuklanma şeklinde mi, ince bir...
Sonradan soyuluyor. Üçüncü, dördüncü gün soyulur. Üçüncü, dördüncü gün soyulur ama hani bu peelingler gibi direkt karaciğer rengi bir cilt çıkmaz alttan.
Hı hı.
Alttaki cilt yapılandığı için sağlam, sağlıklı, hafif pembemsi, pırıl pırıl böyle bebek poposu diye tarif ettiğimiz hoş bir cilt çıkar.
Hı hı. Evet, bütün cilde mi uygulanıyor, problemli bölgelere, bölgesel mi?
Hayır, tüm cilde uyguluyoruz.
Tüm cilde uyguluyorsunuz.
Tüm cilde uyguluyoruz. Yani özellikle yüze uyguluyoruz çünkü zon zon uygulanıyor. Hani özellikle germe etkisini de görmek istiyorsak hani alna farklı doz, yanaklara farklı doz uyguluyoruz.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Belli bir yaştan sonra boyna uygulanıyor. Hani gençlerde akne için yaptığımız doz farklı, yaşlarda farklı.
Evet. Mesela akne için gelen bir kişi de sadece akne izleriyle değil, hani onların tedavisiyle değil, daha sağlıklı, genel olarak daha sağlıklı bir ciltle çıkıyor aslında, değil mi?
Kesinlikle. Genel olarak bu çok önemli. Çünkü sağlıklı cilde de önerilen bir uygulamadır fraksiyonel lazer.
Hı.
Yani hiçbir probleminiz yoksa bile belli bir yaştan sonra, çünkü güneş illaki cildi yıpratıyor.
Hı hı.
Çevresel faktörler, kullandığımız kozmetikler illaki cildi yıpratıyor.
Hı hı.
Artı lekelerin, her türlü koyu lekenin kanserojen risk taşıma durumu var. Nasıl ciltte dövme, hani dövme ben hiç önermiyorum. Güneş ışınlarını çekip alttaki cilt yapısını bozuyorsa, lekeler 1 iken 2, 2 iken 4, hani hızlı bir şekilde artıyorlar ve alttaki cilt yapısı bozuluyor.
Evet. Evet.
Lekelenmiş bir cilt daha çabuk bozuluyor normal cilde göre.
Hı hı.
O yüzden ara ara sadece cildi yenilemek için kesinlikle yapılmasını tavsiye ediyorum.
Peki akne izleri için size başvuracak olanlar akne tedavisini tamamıyla bitirmiş mi olmaları lazım? Hani yoksa aktif akneler varsa da bu tedaviye başlayabilirler mi?
Hayır hayır, kesinlikle değil. Aktif akneler varsa başlamalarını özellikle öneriyorum. Çünkü cildin yapısı yenilenince aktif akneler kayboluyor.
Hmm.
Aktif aknelerde şöyle bir sıkıntı var. Bunu yaşayanlar çok iyi bilir. Bana çünkü genellikle ruh sağlıkları da bozulmuş geliyorlar.
Hmm.
Hani binlerce antibiyotik denemesi, soyucu asit denemesi, hani kullanıyorlar, hormon denemeleri, hani kadın doğum ilaçları kullanıyorlar, oral kontraseptifler.
Evet.
Bunların bir sürü yan etkisi var. En sonunda hiçbir başarı elde edememiş oluyorlar ve sinirleri bozulmuş oluyor.
Hı hı.
Bana geldiklerinde hani ciltle ilgili sorunlarının yanında bir de ruhla ilgili sorunları var. Onları da tedavi ediyoruz. Yani lütfen diyorum, bunu bu kadar abartmayın.
Evet, evet.
Akne bir noktada geçecek. %8 oranında çok ciddi seyreder. 25'li yaşlardan sonraya kalır.
Hı hı.
Fraksiyonel lazer cilt yapısını yenilediği için aktif aknelerin oluşumunu da azaltır.
Hı hı.
Neyse ki çözümü var. O yüzden ruh <laughs> sağlığımıza da iyi geliyor diyebiliriz aslında.
Ve kimyasal maddeler çok zararlı. Bu ilaçların özellikle ergen çocuklarda kullanımına ben çok karşıyım. Yani ergen çocuklarda bu kadar hormon ilacı, antibiyotik, karma karışık soyucular kullanılmamalı. Hem psikolojilerini etkiliyor hem de gereksiz yere bir şekilde zehir, ilaç dediğimiz şey zehir.
Evet.
Fraksiyonel lazerin yan etkisi yok. Biz bunu hani çocuklara da uyguluyoruz, hamilelere de uyguluyoruz. Hamilelerde ciddi lekelerle gelenlerde hiçbir sıkıntı oluşturmuyor.
Hı hı.
Çünkü yan etkisiz. Hani herhangi bir organla ya da bir radyasyonla iletişimi yok.
Evet, sohbetimizi sürdüreceğiz. İzleyicilerimiz bakalım bu konuda ne kadar bilgiye sahip. O VTR'mizi bir izleyelim, sonra hocamızın yorumlarını alalım.
Cilt bakımı konusunda neler biliyorsunuz acaba? Neler yapıyorsunuz?
Ya neler yapıyorum? Sadece beyaz banyo sabunuyla <laughs> yıkıyorum, o kadar.
Hiçbir şey, doğalım.
Hiçbir şey yapmıyorum.
Peki cilt bakımı için bir şeyler yapıyor musunuz?
Cilt bakımı için de yapmıyorum, normal.
Doktora gidiyorum.
Cilt bakımı için her türlü tonik, temizleyici, nemlendirici üçünü de kullanıyorum.
Yani randevu aldım da yarın gideceğim cildiyeye ama o kadar ilaç kullanıyorum, hiçbir etki etmiyor.
Bölgesel zayıflama konusunda ne biliyorsunuz?
Bölgesel zayıflama için bir sürü teknolojiler gelişti ama denemedik hiç.
Liposuction yaptırdıklarını biliyorum. Bölgesel zayıflama olarak spor yapmalarını yapıyorlar.
Bir de aktarlardan bitki şeyleri alıyorlar böyle.
Bitkisel çözüm de olabiliyor tabii.
Evet, izleyicilerimizin görüşleri de böyleydi. Cilt dışında bir şey dikkatimi çekti. Liposuction ve spordan bahsediyorlar. Aslında biz burada tabii buna alternatif olan bir yöntemi konuşacağız.
Evet.
Lazerli lipolizi konuşacağız.
Lazerlipoliz.
Lazer lipolizi konuşacağız.
Lazer lipoliz.
Sizin yorumlarınız nedir? İzlediniz. Önce onu alalım.
Şimdi cildimi sabunla yıkıyorum dedi, içim gitti. Sabun en yapılmaması gereken şey. Hani duru suyla yıkasın daha iyi. Diğer akneli çocuğun durumu fecaat zaten.
Hı hı.
Gidiyorum ve gördüğünüz gibi çok olumsuz konuşuyor. Hani yine verecekler ilaç ama geçmiyor da geçmiyor.
Evet.
Bu bizim çok sık duyduğumuz evet, yorumlar.
İnatçı problemler. Evet. Peki bu fraksiyonel karbondioksit lazer her yaşta uygulanıyor dedik. Yan etkisi yok dedik. Güneş lekesi, akne izleri, yaşlılık lekeleri bunun dışında başka sebeplerle de uygulanır mı?
Tabii tabii. Bunun dışındaki birçok lekeyi de geçirebiliyoruz, siğilleri alabiliyoruz, renksiz benleri tamamen alabiliyoruz.
Hı hı. Hı.
Hani yüzünde ciddi manada renksiz benler oluşmuş olabiliyor. Güneş de bunu tetikliyor bazen.
Hı hı.
Bunları tamamen alabiliyoruz.
Bu işlemi yaptıktan sonra kişi nelere dikkat etmeli mesela güneşten korunmak gibi?
Güneşten her zaman korunmalıyız Ceyda Hanımcığım.
Her zaman korunmalıyız. <laughs>
Yani hani şimdi de korunmalıyız. Bu işlemi yapsak da korunmalıyız. Çünkü işlem güneşe duyarlılığı arttırmıyor.
Hı hı.
Güneşe zaten cildimiz duyarlı. Hani bu işlemden sonra cildimiz akça pakça bir hale geldiği için onu korumalıyız. Daha özen göstermeliyiz.
Hı hı. Hı hı.
Bu daha doğru bir yaklaşım olur. Yoksa hani ekstra bunu yaptırdınız diye cildiniz bir hassasiyete maruz kalmıyor.
Hı hı.
Peki bu bir yandan tabii aktif akneler varken de uygulanabiliyor dedik ya, hani bu işlemden sonra o aknelerin yeniden oluşumunu da olumlu anlamda azaltıyor mu?
Azaltıyor. Tabii tabii, çok ciddi manada akne oluşumunu azaltıyor. İzleri geçirdiği gibi akne oluşumunu da azaltıyor.
Hı hı. Şimdi de biraz bölgesel zayıflamadan bahsedelim. Bu da çok önemli bir konu.
Bu evet.
Kadınları özellikle yakından ilgilendiriyor. Lazer lipoliz yönteminden bahsedeceğiz. Çok ilginç bir yöntem. Siz de yayın öncesinde de konuştuk. İlgi çekici bir yöntem. Nasıl uygulanıyor? Öncelikle ya da lazer lipoliz nedir? Önce bir onu tanımlayalım. Uygulamasına da geçelim sonra.
Lazer lipoliz bizim en sık yaptığımız yöntem. Neden? Çünkü bölgesel yağ fazlalıkları illaki oluşuyor. Ergenlikte, menopozda, hamilelikte yağ hücrelerimiz yer değiştiriyor. Ve bir şekilde müdahale edilmeden de spor buna bir alternatif değil.
Hı hı.
Hiçbir şekilde diyet buna bir alternatif değil.
Hı hı.
O bölge yağlı olarak kalıyor. Sıkıntımız bu. Biz bölgenin şeklini değiştirmek istiyoruz. Hani sizin yapınız basenli bir hale aldı ya da belinizde kuşak tarzında bir yağlanma var.
Hı hı.
Hedefimiz kesinlikle kilo değil. Kilonuz hiç önemli değil. Çünkü hani en seksi kadınlar kilolu kadınlar biliyorsunuz.
Hı hı.
Hani hedef beli inceltmek, hedef basenleri şekil vermek.
Orantılı bir şekilde yayılması değil mi aslında kilonun?
Evet, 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 evet. Yani, hani, bu kiloya alternatif değil. Hani, bu bir liposuction işlemi. Gerçekten bir liposuction alternatifi ama liposuction'a, hani, liposuction'ın tamamen risklerinden arınmış bir yöntem.
Hı hı.
Hani, yan etkisi yok. Hiçbir şekilde yan etkisi yok. O yüzden çok rahatlıkla söyleyebiliyoruz.
Hı hı, hı hı.
Yaptırın lütfen diyoruz. Hani, eğer sıkıntınız varsa çok ciddi manada uğraşırsınız. Diyelim bel bölgenizde simit şeklinde bir yağlanma var. İstediğiniz bedene inin, 36'ya inin, 38'e çıkın, 44'e fark etmez.
Hı hı.
Bedeniniz değişse bile bel bölgenizdeki yağlanma gitmeyecektir.
Hı hı.
O böyle düşman gibi bekleyecektir. En ufak bir kilo alımında daha da ortaya çıkacaktır. O yüzden öncelikle şeklin değişmesi gerekiyor. O çok önemli. Biz ne yapıyoruz?
Hı hı.
O bölgeyi lazerle eritiyoruz. Lazerle eritiyoruz. Anestezi vermiyoruz. Sizinle konuşuyoruz, şakalaşıyoruz, şarkılar söylüyoruz. Çok keyifli geçiyor.
Hı hı. Hı hı.
Hani hiçbir şekilde anestezi vermiyoruz. Eritiyoruz, suction yapıp alıyoruz. Siz bir hafta sonra eksi 4-5 kilodur bizim hedefimiz. Hani bunun fazlasını beklemek çok doğru olmaz.
Hı hı. Evet.
Çünkü hedef kilo değil. O bölgenizdeki yağ kalıcı olarak gider. Yani bir daha o bölgenizde yağlanma oluşmaz.
Hı hı.
İstediğiniz bedene çıkabilirsiniz, istediğiniz bedenden inebilirsiniz.
Hı hı.
Hani o noktadan sonra diyoruz, lütfen diyoruz spor yapın.
Hı hı.
Hani diyetinize özen gösterin. Neden? Çünkü vücudunuzu sıklaştırın.
Hı hı.
Fakat onun öncesinde hani diyet ya da sporla bölgesel yağ fazlalıklarından kurtulmanız mümkün değil.
Hı hı.
Klasik liposuction'da liposuction böyle Bir yağ parçası gibi düşünün.
Evet.
Parçalanarak alınır. Parçalanarak alınır ve liposuction kabının içerisinde parça parça yağlar dolar.
Evet.
Cerrahın eline bağlıdır sizin kalçanızda çukurluk kalması kalmaması.
Hı hı.
Hani bunlar çok önemli. Oysa lazer lipolizde biz bu yağı eritiyoruz. Hastalarım şey diyor, doktorum artık muzlu süt içemeyeceğiz diyorlar.
Öyle bir görüntüsü var ya.
Çünkü böyle köpük köpük iniyor ya. Hani köpük köpük iniyor.
Hı hı.
Liposuction kanülü gibi, hani iri kanüller vücudunuza girmiyor.
Evet, evet.
Dikiş bile atmıyoruz. İncecik kanüller vücudunuza giriyor.
Hı hı.
Eritiliyor. Yağı çekiyoruz ve diyoruz ki Ceyda Hanım budur. Hani yağınız budur. <laughs> Dalga geçen hastalarımız var.
Yani <chuckles>
Şişman halimi özlersem parayı iade edip <laughs> yağımı alabilir miyim diye.
geri <chuckles>
Ama gerçekten bu yöntem bu kadar keyifli bir yöntem.
Hı hı.
Yan etki taşımıyor ve kalıcı.
Hı hı.
Artı bel bölgesinde yağlanma sadece hani kozmetik bir görüntü bozukluğu değil. Sağlık açısından da çok önemli.
Sağlığı da tehdit ediyor bir yandan tabii.
Çünkü pankreas tam burada. Bel bölgesinde ve pankreastan insülin dediğimiz çok düzenleyici, şekerimizi düzenleyici, metabolizmamızı düzenleyici ana hormonlarımızdan biri salgılanıyor.
Hı hı. Hı hı.
İnsülin yetmezliği buradaki yağ fazlalığından oluşur. Bu bölgedeki yağlarını aldığımız zaman hastaların ilaçları kaldırıp atıyorlar.
Hı hı.
Aktif insülin kullanan, yani sadece ilaç değil, aktif insülin kullanan hastalarımız bile insülin dozlarını düşürüyorlar.
Hı hı.
Hani bu bölgedeki yağlanma artı ilaç kullanımı için bile çok önemli. Bu yağdan kesinlikle kurtulmak gerekiyor.
Evet.